Yaver!
Emredin sultanım.
Rus sefiri çağırın.
Sultanım,
Sefir efendi.
üzülerek arz etmek isterim ki, Çarımız Nikolay Alexander, Sırplarla yaptığınız savaşa bugün itibariyle son vermemeniz ve ordunuzu geri çekmemeniz halinde bu vaziyeti savaş sebebi sayacaklarını size bildirmemi istediler.
Elçiye zeval olmaz Sefir efendi. Lakin uzunca bir süredir devletimizle savaşmak için iştahla bekleyen çarınıza bildiriniz. Kendisi çok yanlış işler peşindedir. Hükümranlığımız altındaki topraklarda devletimize karşı ayaklanmış ve ahaliye zulmeden Sırp çetelerini ezmek devletimizin meşru görevidir. Lakin uzunca bir süredir bu katil çetelere silah ve mühimmat yardımı yapıp bize karşı kullanmaktasınız. Biz de onların başını demir yumruğumuzla ezdiğimizde bunu savaş sebebi saymaktasınız. Çarınıza şöyle deyin Sefir Efendi. Savaş iki devletin de lehine değildir. Biz savaş meydanlarında birbirimizi kırarken İngilizler Hindistan'da, Çin'de işlerini görecekler. Onlar büyüdükçe ve kuvvetlendikçe biz zayıflayacağız. Eğer biz savaşa tutuşursak bu savaşın galibi İngilizler olacaktır.
Hakkı haliniz var sultanım.